Rize'den Hatay'a gelin almaya gelen düğün konvoyu Maraş dondurması yemek için Kahramanmaraş'a geldi.
Rize'den Hatay'a yeğenimi düğün yaptık. Şimdi de Rize'ye dönüyoruz. Dönerken Kahramanmaraş'ı da bir görelim dedik. Dondurmasını yemeden gidilmez dedik. Arabadan iner inmez geldik buraya. Şimdi de dondurmaya gidiyoruz.
Karadenizli bir aile düğünleri dolayısıyla Hatay'a geldi. Dönüş yoluna geçen aile namı dünyaya yayılan benzersiz lezzete sahip Maraş dondurmasını tatmak üzere kente geldi. Maraş dondurması denince akla gelen ilk yerlerden biri olan Yaşar Pastanesi'ni tercih eden Rizeli aile, araçlarından inerek çaldıkları tulum eşliğinde Kıbrıs Meydanı'na yürüdü. Burada Karadeniz yöresine ait müzikler eşliğinde horon teptiler.
Maraş için, Rize için, Ardeşen için.
Yaşar Pastanesi önündeki Karadenizlilerin tulum eşliğindeki eğlencesi etraftaki vatandaşlar tarafından da ilgiyle izlendi.
Ya horon bizde olmazsa olmazlardan her yerde işte gördüğün gibi gittiğimiz yerde götürürüz. Oynarız, sergileriz böyle.
Yani hemen Karadeniz'de olduğunuz belli oluyor. Kanı kaynar efendim.
Hemen belli oluyor yani.
Böyle kanı vıkır vıkır değil mi?
Aynen öyle. İşin Karadeniz gibi işte her yerde.
Yani Maraş'a güzel bir hava geldi. Hareketlilik geldi.
Teşekkür ediyoruz. <laughs>
Tulum eşliğinde horon tepenlere MADO Yönetim Kurulu üyesi Erdal Kambur elleriyle dondurma yedirdi. MADO Yönetim Kurulu üyesi Erdal Kambur, şehri ziyaret eden turistlerin ilgisinden oldukça memnun olduklarını belirtti.
Kahramanmaraş'a gelen turistler özellikle dondurma yemeye geliyorlar. Tabii buranın da tarihi 150-200 yıllık bir tarihimizin semerelerini şey yapıyoruz. Kahramanmaraş biliyorsunuz misafirperver bir kent. Gelen turistleri ağırlamaktan zevk duyuyoruz. Onlar da diğer turistleri çeksinler. Bundan Kahramanmaraş'ı da sahiplensin. Kahramanmaraş da bunlardan faydalansın istiyoruz. O yüzden de kapalı çarşımızı, diğer yerlerimizi gezerek Kahramanmaraş'a tabii katkıda bulunuyorlar. O yüzden de bu turistlerimize karşı gayet güzel, gayet temiz şekilde onlara dondurmamızı ikram ediyoruz. Ki Kahramanmaraş bundan turizmi canlansın. Daha turist, bir turist bin turisti çeker sloganı ile biz turistlerin yanındayız ve bu geleneğimizi devamlı sürdürüyoruz.